Ben tuttum bunun elinden bıçağı aldım, bunu vurdum. Benim babam cezaevi yolunda öldü. Niye? Sivas cezaevinde yatıyordum. Soğukta sabahın altısında gireyim diye geldi. Soğuktan dondu öldü. Kırşehir cinayetinden oraya gittiğimde onu gördüm. Kurucanları sek seyretsinler, neler çektiğimizi o zaman görsünler.
Gerçek hayat hikayelerinden merhaba. Bu bölümden başlayarak sizleri çizgi ötesine geçmiş insanların ilginç hayatlarıyla buluşturacağız. Bugün ünü Ankara dışına taşmış olan Türkiye'nin en kriminal bölgelerinden biri olarak adlandırılan Çinçin Yenidoğan'dan Köylü Ahmet'in ibretlik ve heyecan verici hayat hikayesiyle sizleri buluşturuyoruz.
Yeni Doğan'ın, Çinçin'in gerçek yüzünü anlatayım. Ve gelmiş geçmiş her şeyini anlatayım. Yaşadık, gördük. Ne anlatmamı istersiniz? Size anlatayım.
İlk cezanızı alırken duruşma salonunda mahkeme başkanı cezanızı yüzünüze okuduğunuzda ne hissettiniz?
Hakimden hükmü okuduğundan önce şunu söyleyeyim size. Ben evimin önünde ailemle oturuyorum. Ve bir kalabalık oluştu. Herkes kaçıştı. Ben de azim sahibi olduğum için kapımın önüne çıktım. Kimse yok. Çok büyük bir kalabalık var. Memurlar beni aldı. Benim olmayan şeylerden cezaevine girdim. Ve cezaevine girdim. Benim olmayan şeylerden isimlerini saymak istemiyorum şimdi.
Ahmet Bey, dünya genelinde olduğu gibi ülkemizdeki adalet mekanizmasında da bozukluklar olduğunu ve her zaman olmasa bile yanlış kararlar alınabildiğini biliyoruz. Cezaevinde hiçbir suçu olmadığı halde yanlış karar sonucu mahkum olan birisiyle karşılaştınız mı?
Aşırı var. Halen de var. Şu anda halen de var. Şu halen de halen var. Şu halen halen var. Ve onu kanıtlarım. Annesi felç, hiçbir suçu yok. Yatalak annesine bakan arkadaşım cezaevinde yatıyor. Halen de cezaevinde. Hiç suçu günahı yok. Niye isim vermedi diye. Alfabede çok isim var. Ama adam yapmadığı bir şeyden nasıl ceza alır?
Ahmet Bey, cezaevinde yatarken sizi derinden yaralayan yaşadığınız en kötü olay neydi?
Benim babam cezaevi yolunda öldü. Niye? Sivas cezaevinde yatıyordum. Soğukta sabahın altısında gireyim diye geldi. Soğuktan dondu öldü.
Ahmet Bey, cezaevindeki ilk gecenizin sabahı nasıldı, kendinizi nasıl hissettiniz?
Bekarsan eyvallah. Evliysen hanım kahvaltı hazır değil mi? Bir de nasıl biliyor musun? Cezaevinde olduğunu hatırlıyorum. Rahmetli baba kapat, derine daldıracaksın. Kapat baba.
Ahmet Bey, cezaevinde toplam otuz yıl yattınız, bu oldukça uzun bir süre. Bu süre boyunca hiç firar etmeyi düşündünüz mü ya da firar ettiniz mi?
Ben şimdi sana şunu söyleyeyim. Firar deyince firara girdim. Nasıl girdim? Sivas açıkta yatıyorum. Şartlar çok zor. Aşırı zor. Yattığımız yer Sivas açık cezaevi. Eski açık cezaevi. Cezaevinde şartlar çok zor. Zorlandım. Firar ettim. Benden beraber üç arkadaşım daha firar etti. Şu anda ismini lanse etmek istemiyorum. Firar ettim. Ve yakalandım. Tekrar cezaevine girdim. Çünkü firar paran olmasa gezemezsin. Şartlardan dolayı firar ettim. Tekrar yakalandım. Ve Ulucanlar cezaevine girdim. Ulucanlar cezaevi o zaman yemekler cezaevine dışarıdan geliyor. Gariban eziliyor, ağa yaşıyor. Neler gördük neler. Tüm tavuk getiriyor ailen, budunun yarısı yok. Börek getiriyor, yarısı yok. Ağasan yaşadın, garibansan ezilirsin.
Ahmet Bey, biraz önce söylediğiniz gibi firar ettiniz ve daha sonra yakalandınız. Bu sizin cezanıza nasıl bir etki etti? Mesela hiç hücre cezası aldınız mı?
Cezamız yandı, artı hücre cezası gördük. Hücre olayını da anlatmak istemiyorum, çok pis bir olay.
Ahmet Bey, hücre cezası oldukça korkutucu bir şöhrete sahip. Biz hücre cezasını okuduğumuz kitaplardan ve seyrettiğimiz filmlerden biliyoruz. Hücre cezasını yaşayan bir mahkum olarak bunu bize nasıl anlatırsınız?
Tek kelime, hiçbir yere bakmasın. Ulucanlar cezaevi müze oldu. Girsinler, hücre ve müjdeler görsünler müşahedeleri. Ve koğuşları görsünler. Ulucanlar müze oldu. Ulucanları sek seyretsinler. Neler çektiğimizi o zaman görsünler. Ulucanlar cezaevi canlı şahidi. Stop. Başka bir şey demiyorum. Çünkü neden? Orayı yaşayan bilir.
Ahmet Bey, cezaevlerinde şahit olduğunuz ya da karıştığınız büyük olaylar ve kavgalar hiç oldu mu?
Oldu. Bir değil, birden fazla oldu. Birden fazla oldu. Birden fazla oldu. Hangi mi? Metris isyanı mı? İsim veriyorum özellikle Aydın Çetinkaya ve Necat Taş isyanı. Adiyecen nereden biliyorsun? Çünkü ben Kırşehir cinayetinden oraya gittiğimde onu gördüm. Başka neler anlatmam mı gerek?
Çalmadılar mı ki adama çuval getirmişler ya.
Çok isyanlar var. Çok. Anlatsam belki beni bu dinleyenler dışlayacak, belki de alkışlayacak. Ama yaşadığımız gerçekler bunlar. Başka ne anlatmamı istersiniz?
Ahmet Bey, cezaevinde hiç parası olmayan bir gariban mahkumla çok parası olan bir mahkum arasında ne gibi standart farklılıklar oluyor?
Şöyle söyleyeyim. Parası olan parayı kullanmasını bilirse yaşar. Parası olmayan da ayakçılık yapar. Nasıl ayakçılık? Yanlış anlamayın. Elektrik parası var. Şu anı anlatıyorum. Elektrik parası var. Meydancı parası var. Parası gelmiyor. Ben bunu içiyorum. Yoksa ne yapacağım?
Ahmet Bey, cezaevine hangi suçlardan girdiniz ve hiç kimseyi öldürdünüz mü?
Beni biri vurdu. Vurmadı. Biri bir küfür etti. Ben de onu vurdum yeni doğanda. Bak burayı özellikle kaydet. Beni biri vurdu. Kelime oyunu yaptı. Yapma dedim. on bir kişi içki içiyorlar. Uyuşturucu da var. Ben tuttum bunun elinden bıçağı aldım, bunu vurdum. Cezaevine girdim. Cezaevinde üç altı yaşında, altı yaşında bir çocuğu tecavüz etmiş.
Çoluk çocuktan
Onu yanlışlıkla vurduk. O da öldü, onun cezasını yattı.
Cezaevlerinde tecavüz suçlularına içeride yapılan kötü muameleyi biliyorduk. Bugün sizden bunun doğru olduğunu teyit etmiş olduk.
Cezaevlerini sana ben anlatırsam kitap olur. Bu kısa özet. Cezaevlerinde neler var, neler yaşanıyor bir anlatsam insan olan insan istifra eder. Anlatmak istemiyorum.
Ahmet Bey, cezaevinden çıktıktan sonra yeniden hayata başlamak sizin için çok mu zor oldu?
Zoru bırak. Ukrayna-Rusya savaşına döndü. O kadar zor.
Ahmet Bey, size sorularımız bu kadar. Sorularımız haricinde sizin söylemek istedikleriniz var mı?
Ben bir daha oralara düşmek istemiyorum. Evimi, çocuğumu helal parayla geçindirmek istiyorum.
Videomuzu buraya kadar izlediğinize göre beğendiğinizi düşünüyorum. Bu tarz içeriklere devam edebilmemiz için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca sizin de anlatmak istediğiniz çizgi ötesine geçmiş bir hayat hikayeniz varsa lütfen bize ulaşın. İzlediğiniz için teşekkürler.